Masalın tozlu sayfaları arasında sihirli dünyalar, gizli hazineler var. Bir adım at, hayal et. Uçsuz bucaksız masal diyarında her şey mümkün. Cesur Fırfır. Güzel bir sonbahar günüydü. Küçük Fırfır ormanda gezinti yapan sahibinin cebinden ağaçların arasına düştü. Fırfır etrafına bakındı. Ağaçlar çok uzundu. Orman çok sessizdi. Kayboldum, yalnızım diyerek ürperdi. Ama cesur olmalı ve eve giden yolu bulmalıyım. Alçak sesle şarkı söyleyerek yürümeye başladı. Fırfır çok uzaklaşmadan bir ses duydu. Fırfır korkudan kulaklarıyla yüzünü kapattı. Gelen kocaman bir ayıydı. Ayı yumuşak bir sesle "Yolunu mu kaybettin ufaklık?" diye sordu. Fırfır "Evet" diye cevap verdi. "Evimi bulmalıyım. Yeşil bir kapısı var." Ayı "Tamam, ben de mağarama gidiyordum" dedi. "Kış uykusuna yatma zamanı geldi. Ama önce seni evine götüreceğim. Sırtıma tırman." Ağaçların arasında ilerlemeye başladılar. Ama bir süre sonra ayı esnedi. "Çok yoruldum" dedi. "Ama dinlenmeme ya da uyuyakalmama izin verme. Yoksa bahara kadar uyanamam." Bunun üzerine Fırfır bildiği en hareketli şarkıyı söylemeye başladı. Ayının göz kapakları ağırlaşmaya başladığında Fırfır onu uyanık tutabilmek için bahar şarkıları söyleyip dans etti. Ayı azıcık kestirmek için oturduğunda türküler söyleyip oyunlar oynadı. Sonunda Fırfır evinin yeşil kapısını gördü. Fırfır, "Beni eve getirdiğin için çok teşekkür ederim" dedi. Ayı uykulu bir yüzle gülümsedi. "Hoşça kal arkadaşım, iyi geceler." Sonra da ormana doğru dönüp mağarasını bulmak için yola koyuldu. O gece Fırfır camın önünde oturup arkadaşını düşündü. Acaba ayı mağarasına ulaşabilmiş miydi? Ya yolda uyuyakaldıysa? Üzüntüyle yanında onu uyanık tutmak için şarkı söyleyecek kimsesi yok diye düşündü. Sabah olduğunda camın önü buz tutmuştu. Fırfır, eğer ayı yolda uyuyakaldıysa karın altında donacak diye düşündü. Onu hemen bulmalıyım. Sonra yün sepetinden bir yumak aldı ve sarmaşığa tutunarak camdan aşağıya indi. Yumağın bir ucunu bahçe kapısına bağladı ve umutlu bir şarkı söyleyerek ormana doğru yürümeye başladı. Yürüdükçe yumağı açıyordu. Fırfır her kar yağının altına baktı ama ayıyı bulamadı. Ormanda yürüdü, yürüdü. Sonunda yün yumağı bitti. Kazağının bir ucunu sökerek yumağın ucuna bağladı, yürümeye devam etti. Yürüdükçe kazağı da sökülüyordu.
Bir yandan da "Ayı, ayı neredesin?" diye bağırıyordu. Ama orman sessizdi. Kazağı kısaldı, kısaldı ve sonunda tamamen söküldü. Fırfır çok yorulmuştu. Soğuktan titriyordu. Daha fazla ilerleyemezdi. Bu sırada bir ses duydu. İşte ayı oradaydı. Başını patilerin arasına almış uyuyordu. Fırfır onu sarstı. "Uyan!" diye bağırdı. Şarkılar, türküler söyledi ama ayı kımıldamadı. Eğer ona yardım etmezsem donacak diye düşündü. Ayının kürküne yağan karları süpürdü. Bir parça eğrelti otuyla silerek sırtını temizledi ama kar yağmaya devam ediyordu ve rüzgar yerdeki karı da ayının üstüne taşıyordu. Fırfır ayıyı ısıtmak için boynuna sarıldı ama ayı çok büyüktü. Ormandaki hayvanları yardıma çağırdı. Kunduzlar dallardan bir korunak yaptılar. Tilkiler eğrelti otları toplayıp dalların üzerine yerleştirdiler. Sincaplar yosunlardan battaniye yaptılar. Kısa bir süre sonra ayı tekrar ısınmıştı. Fırfır, "Hoşça kal arkadaşım, iyi uykular" dedi. Sonra yün ipi takip ederek evine döndü ve sahibinin sıcak yatağına tırmandı. Uykuya dalarken umarım ayı yosun battaniyesinin altında bütün kış sıcak kalabilir diye düşündü. Baharın ilk günü Fırfır ormana koştu. Ayı uyanmıştı. "Merhaba ufaklık" dedi. "Birileri bana sıcacık bir yatak yapmış. Bu benim en güzel kış uykumdu." Fırfır ona sıkıca sarıldı ve gülümsedi. Etraftaki bütün dostları da gülümsüyordu. Birbirlerine yardım ederek hayatta kalmışlardı. Artık onlar çok iyi arkadaş olmuşlardı. İyi geceler çocuklar, tatlı rüyalar.